Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlere insanlık tarihinin en heyecan verici bilimsel projelerinden birini anlatacağım. Binlerce yıl önce nesli tükenen devasa mamutların modern teknolojiler sayesinde yeniden hayata dönebileceği fikrini hiç duydunuz mu? Evet, yanlış duymadınız. Bilim insanları mamutları geri getirmek için yoğun bir şekilde çalışıyor. Peki, bu nasıl mümkün olabilir? Gelin, bu büyüleyici süreci hep birlikte inceleyelim. Mamutların tarihçesi ve neden öldüler? Mamutlar, yaklaşık on bin yıl önce nesli tükenmiş olan devasa, tüylü fillerdi. Özellikle soğuk tundralarda yaşamış ve kalın kürkleriyle sert iklim koşullarına uyum sağlamışlardı. Ancak iklim değişiklikleri, buzulların erimesi ve insan avcılığı gibi faktörler, bu muhteşem yaratıkların soyunun tükenmesine yol açtı. Bugün, onların fosilleşmiş kalıntıları ve donmuş topraklarda bulunan doku örnekleri, bilim insanlarına geçmiş hakkında inanılmaz bir pencere sunuyor. Klonlama ve D N A çalışmaları. Bilim insanlarının mamutları geri getirme çabalarının merkezinde klonlama teknolojisi bulunuyor. iki bin on üç yılında Sibirya'da neredeyse mükemmel şekilde korunmuş bir mamut yavrusu fosili bulundu. Bu fosilden alınan doku örnekleri sayesinde mamut D N A'sının büyük bir kısmı haritalandı. Ancak burada büyük bir zorluk var. Mamut D N A'sı binlerce yıl içinde zarar gördü ve tam bir genom elde etmek imkansız hale geldi. İşte bu noktada modern filler devreye giriyor. Genetik modifikasyon ve filler. Mamutların en yakın yaşayan akrabası Asya filleridir. Bilim insanları, gen düzenleme teknolojisi CRISPR'ı kullanarak Asya filinin genlerini mamut genleriyle birleştirmeyi hedefliyor. Amaç, mamutların genetik özelliklerini taşıyan ve onların soğuk iklim koşullarına dayanabilen bir hibrit yaratmak. Bu yaratık, tüylü bir fil gibi görünebilir, ancak mamutların genetik mirasını taşıyacaktır. Etik tartışmalar ve gelecekteki olasılıklar. Tabii ki, bu süreç beraberinde birçok etik soruyu da getiriyor. Nesli tükenmiş bir türü geri getirmek, doğa dengesi üzerinde nasıl bir etki yaratır? Bu canlılar, tekrar yaşam alanlarına bırakıldığında adapte olabilecek mi? Bazı bilim insanları, mamutların geri getirilmesinin yalnızca bilimsel merak için değil, aynı zamanda iklim değişikliğiyle mücadele için de faydalı olabileceğini söylüyor. Örneğin, mamutlar tundralarda yeniden otlayarak buzulların erimesini yavaşlatabilir. Kapanış. Sonuç olarak, mamutları yeniden hayata döndürme fikri, bilim ve teknolojinin ne kadar ilerlediğini gösteriyor. Bu çalışmalar, yalnızca geçmişe ışık tutmakla kalmıyor, aynı zamanda geleceğimizi şekillendirecek potansiyele de sahip. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Mamutların yeniden hayata döndürülmesi sizce doğru bir adım mı?
Yorumlarda görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.